Serbest Kürsü'de ben Duygu Alan'la birlikteliğiniz başladı. Teknik ve sebepten dolayı biraz geç başladık yayınımıza. O yüzden hiç bekletmeden konuğumuzu davet edeceğim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Faiz Sucuoğlu bizimle olacak bugün. Sayın Bakan, hoş geldiniz.
İyi, hoş bulduk.
Nasılsınız Sayın Bakan? Kusura bakmayın, sizi de beklettik. Hiç istenmeyen nedenlerden dolayı biraz yayınımızda geç başladık ama Neticesi iyi olsun dedik.
Değil. Sıkıntı yok. <laughs>
Nasılsınız Sayın Bakan? Nasıl geçiyor çalışmalarınız?
Çok yoğun, çok yoğun geçiyor. Daha biz herhalde bugün yine 6-7'yi bulur burada. Sürekli çalışıyoruz. Yeni açılımlar üretiyoruz. İşte önümüzdeki haftaki çalışmalarımızı bitirmek üzereyiz. Şu anda ekip aşağıda çalışıyor. Sizinle yaptığımız söyleşide tekrardan son rütuşları yapacağız.
Evet. Sayın Bakan, daha fazla izleyicilerimizi de bekletmeyelim. Sizin de vaktinizi harcamayalım. Covid-19 süreci sosyal güvenlik sistemini başlayalım.
Sesiniz gelmiyor, çınlıyor.
Evet, Covid-19 süreci sosyal güvenlik sistemini nasıl etkiledi diye sordum Sayın Bakan. Bununla başlayalım.
Evet, şimdi aldım sesinizi. Tabii ki sadece sosyal güvenliği veya bizimle ilgili bakanlığı değil, genel anlamda tüm sistemi, tüm bakanlıkları, tüm devleti etkileyen ama sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni değil, aynı zamanda bütün dünyayı etkileyen bir krizle karşı karşıyayız. Sağlıkla başlayan bir kriz, sağlıktan kaynaklanan evde kalma zorunluluğu, efendim virüsün bulaşma durumu ve hızlı bir şekilde yayılması nedeniyle bu bir süre sonra tabii ekonomik krize döndü. Çünkü çarklar tamamen durdu, fabrikalar durdu, efendim çalışma yerleri durdu, şirketler kapılarını kapattı, üretim durdu. Şimdi yavaş yavaş yaralar sarılıyor. Dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi bizde de geçen haftadan bu yana, geçtiğimiz pazartesinden bu yana yaralar yavaş yavaş sarılmaya çalışılıyor. Kolay değil tabii ki. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biliyorsunuz bir ada ülkesi ve ağırlıklı olarak da gelirini turizm ve yüksek öğrenimden sağlayan bir ekonomi. Şu anda iki sektörde, yani iki domine eden, iki en ağır ve en güçlü sektör maalesef çok büyük yaralar almış. Dolayısıyla bunun etkisini tabii önümüzdeki süreçte de görmeye devam edeceğiz. Yani bu belli bir süre alacak, öyle görünüyor.
Evet. Sayın Bakan, yabancı iş gücünün büyük çoğunluğu bu Covid-19 sürecinde ülkelerine döndü. Bu sosyal sigortalardaki gelirlerde ne kadarlık bir düşüşe neden oldu?
Vallahi onu hep birlikte biz de heyecanla bekliyoruz. Bize yaptığımız çalışma 12 bin çalışanın yurt dışına gittiği yönündedir. En az 6 ile 8 bin arası da şu anda bekliyor kapılar açıldıktan sonra ülkelerine dönme anlamında. Dolayısıyla tabii özellikle prim ödeme anlamında maalesef bu menfi bir şekilde bütçemize etki yapacaktır. Sadece bu değil, tabii ki krizde olan bazı işletmeler de ödeme konusunda rötara gidiyorlar. Dolayısıyla doğrusu Nisan ayını gayet iyi atlattık. Mayıs ayı içinde bazı açılımlar olacak. Özellikle Ocak, Şubat ayında, Mart ayında şu veya bu nedenle özellikle Mart ayında Nisan ayının belli bir süresi içerisinde sokağa çıkma yasağı, belli bölgelerin tamamen sokağa çıkmanın yasaklanması, bölgeler arası yasaklanmalar nedeniyle ödemelerini yapamayan sigortalılar var, şirketler var. Onlar için önümüzdeki hafta, yani daha doğrusu pazartesi günü Bakanlar Kurulu'na getireceğimiz bir önerge var. Bu önergeyle tekrardan belli bir süre cezasız prim yatırımı anlamında bir açılım yapıyoruz. Onun çalışmasını bitirdik. Şu anda da Bakanlar Kurulu Sekreterliğine önergemizi ilettik.
Evet. Sayın Bakan, kamu çalışanlarının maaşlarından %25'lik bir kesinti yapıldı. Peki bu kesinti brütten mi yapıldı, netten mi yapıldı?
Brütten yapılmıştır. Ama o esasında %25'lik kesintinin ötesinde biliyorsunuz 8500'de maksimum, 5000 minimum olarak değerlendirildi. Örneğin milletvekillerinin ve belli bir şeyin üzerinde maaş alanlarının yükseklikte, örneğin 16 bin, 15 bin, 14 bin neyse %57'lerde, 58'lerde bir kesinti yapıldı. Ama 5000'in altında olanlarda ise herhangi bir kesinti olmadı. Esasında bu en azından belli ölçüde kabul edilebilir bir durum. Yani dar gelirli ve daha az maaş alanlara özellikle kesintinin yapılmaması bir ölçüde o kesim, zaten dar gelirli olan kesime o %25'lik kesintinin de yansımamasını sağladı. Bu güzel bir şey.
Peki Sayın Bakan, sosyal güvenlik yatırımları gerçek maaşlar üzerinden mi yapıldı yoksa kesintili maaş üzerinden mi yapıldı?
Nasıl anlamadım? Bir daha tekrarlar mısınız?
Sosyal güvenlik yatırımları kesintili mi?
Sosyal güvenlik yatırımları nakit mi yapıldı, çekle mi yapıldı diye soruyorsunuz. Öyle anladım.
Hayır. Sosyal güvenlik yatırımları gerçek maaş üzerinden mi yapıldı yoksa bu kesintili maaş üzerinden mi yapıldı?
Evet. Tabii ki kesintili maaş üzerinden. Çünkü sonuçta bu Bakanlar Kurulu'nun aldığı bir karar. Dolayısıyla o karar çerçevesinde yapıldı. Alınmayan bir ücretin yatırımı olmaz tabii ki.
Evet. Peki yabancı iş gücünden kesilen ihtiyaç sandığının biriktirdiği yerel istihdam fonundaki tüm para harcandı mı Sayın Bakan?
Yok, hayır, hayır. Paranın şu anda büyük bir...
Ne kadarlık bir?
Şu anda tabii bugün itibariyle bu 1500 TL'lik katkı için 49.575 kişi, bunun 40.575'i hak sahibi, 9.000 kişi ise hak sahibi olmayan, yani toplamda 49.575 kişiye bir şekilde ulaşıldı. 60 milyon 862 bin 500 Türk lirası bankalara yatırıldı. Bu 60 milyon bu fondan aktarılan bir rakamdır. İş gücünün devamını sağlama anlamında. Çok ilginçtir esasında. <laughs> Tabii ki bu fon yerel iş gücünü destekleme fonuydu ama kesinti üçüncü ülke ve Türkiye Cumhuriyeti'nden de yapılıyordu. Şimdi işte bu kriz nedeniyle esasında kendi paralarını alıyorlar. Yani bu 1500 TL Türkiye Cumhuriyeti ve üçüncü ülke vatandaşlarının işveren bacağının kesilen ücretlerinin toplamıydı. Nitekim şu anda bu maaş da, yani bu 1500 TL'lik iş yaşamının devamını sağlama anlamındaki girişim de kendilerinin bir ölçüde kendilerinin biriken ama kendi hesaplarında olmayan paradır.
Şimdi Sayın Bakan, malum medyanın görevi aslında bir çeşit kamu görevidir. Yeri geldiğinde eleştireceğiz, yeri geldiğinde takdir etmesini bileceğiz.
Tabii.
Tam bu noktada söylemek istediğim bir şey var. İhtiyaç sandığına bu konuda yatırımlar desteğine ulaşamayan kişiler ihtiyaç sandığı yetkililerine ulaştığı zaman anında dönülüyor ve anında problem neyse çözülüyor. Bu anlamda da teşekkürlerimi iletiyorum ben Havadis ailesi olarak ve kamuoyu adına sizlere.
Kabinedeki farklı bakanlar zaman zaman bazen başbakanlığımızda Türkiye'den kaynak geleceğini ifade ediyor Sayın Bakan. Somut bir şekilde bu yıl içinde Türkiye'den gelecek olan rakamı belli bir kaynak var mı?
Yani sesiniz çok çınlayarak geliyor. Tam anlayamıyorum ama anladığım kelimelerden çıkarmaya çalışıyorum soruyu. Türkiye'den gelecek olan katkıyı soruyorsunuz herhalde. Şunu söyleyeyim, çalışmalar evet, yaklaşık 2,5 hafta önce tamamlandı.
Evet, belli bir rakam var mı? Somut bir rakam.
Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu konuda çalışmalar devam ediyor. Herhalde çalışmalar bittikten sonra, çünkü bizim bakanlığımızı ilgilendiren konular da var bunun içerisinde. Herhalde dediğim gibi çalışmalar bittikten sonra bir katkı anlamında bizlere, daha doğrusu ilgili bakanlıklara, hükümete bu katkı yapılacaktır. Ama tarih olarak söylerseniz benim elimde herhangi bir tarih yok.
Evet. Sayın Bakan, bazı sektörlerin açılması yönünde karar üretildi. Ancak bunlar arasında yer alan inşaat sektöründe ağırlıklı olarak şu anda adada olmayan yabancı iş gücü var. Dolayısıyla sağlıklı bir iş gücü olacak mı bu?
Alamıyorum sesinizi. Çınlıyor ses, tam anlaşılmıyor.
Şu an duyabiliyor musunuz beni şu anda?
Şimdi tamam.
Bazı sektörlerin açılması yönünde karar üretildi. Bu sektörler arasında inşaat sektörü de var ve inşaat sektörünün iş gücü genelde yabancı iş gücü. Fakat şu an o iş gücünün büyük bir kısmı adada değil.
Evet.
Bu sağlıklı bir iş gücü oluşturacak mı?
Yani tabii şimdi her şey tekrardan yazılacak, öyle görünüyor doğrusu. Dediğiniz gibi yaklaşık 12 bin kişi ki bunların bir kısmı tabii inşaatlarda çalışan iş gücüydü. Şu anda yurt dışında. Bize gelen bilgi, inşaatlar zaten tamamen değil, yeni yeni ve parça parça açılıyor, öyle görünüyor. Yani tamamen hepsi işe koyulmuş değil ama şu an için bir ihtiyaç bize bildirilmiş değil. Demek ki daha dar bir personel sayısıyla da götürmeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla inşaatlar, inşaat çalışanları. Şu ana kadar bir sıkıntı, bu yönde bir sıkıntı bize iletilmiş değil.
Yani önümüzdeki hafta açılacak olan sektörler de var. Bu sektörlerde de yabancı işçiler var. Acaba bu sektörlerin açılmasında aceleci mi davranılıyor Sayın Bakan? Çünkü o iş gücü şu an adada değil.
Yani büyük oranda gördüğüm kadarıyla sektörler kendi dinamiklerini yaratıyorlar. Doğrudur, belli bazı özellikle take away olacak olan, yakında açılacak olan Kebaptır, efendim yiyecek konularında aşçıların bir kısmının yurt dışında olduğu yönünde bazı bilgiler paylaştılar bizimle birkaç gün önce ama genel anlamda görebildiğim kadarıyla öyle çok büyük bir sıkıntı görülmüyor gibi şu an için. Tabii ki tamamen çarklar dönmeye başladıktan sonra, yani Mart ayından önceki düzeyde hızlı bir çalışma başladığımızda tabii ki eksiklikler olacak ama şu anda zaten sektörler daha yeni yeni hareket kabiliyeti kazanıyor. Dolayısıyla görebildiğim kadarıyla ellerindeki personelle belki bazı istisnalar olabilir ama genelde götürecekler gibi görünüyor. Çünkü zaten piyasa çok, çok yavaş bir reaksiyon gösteriyor. Yani ciddi bir hareket yok. Yavaş yavaş bir hareketlenme var ama şu an için daha çok yavaş bir tempoda gidiyor. Bunun için de personel sayıları yeterli gibi görünüyor çalışan. Ama dediğim gibi ekonominin çarkları tam anlamıyla dönmeye başladığında muhakkak eskisi gibi en azından bu giden 12 bin kişinin bir ölçüde eksiklikleri hissedilecektir.
Sayın Bakan, çokça yorum var.
Tabii.
Müsaadenizle yorumlara bakmak istiyorum. Emrullah Haçat, kasinolara da yatacak mı demiş. Sanıyorum destek 1500 TL'lik destekten söz ediyor. Kasinolara 800, kasino çalışanlarına 800 TL olarak belirlenmişti. Sabiş Sabiş, emeklilerden de kesinti yapıldı mı? Sor bakalım <laughs> demiş. Ergin Büyükgüneş, seyyar satıcılar sigortası yok, onlar ne yapacak diye sormuş. Bunlara isterseniz cevap verin Sayın Bakan.
Vallahi
Daha diğer yorumlara devam edelim.
sesi tam alamıyorum. Çınlıyor. Yani tam net kelimeleri anlamakta zorluk çekiyorum. Bilmiyorum. Herhalde hatlarda bir sıkıntı var. Soruları tam anlamıyorum.
Hatlarda ne yazık ki bugün bir sıkıntı var.
Soruları tekrarlar mısınız? Çünkü anlaşamıyorum.
Şu an duyabilir misiniz? Tabii. Kasinolara yatacak mı destek demiş Emrullah Haçat.
Kazinolar, hemen ona cevabı vereyim. Hemen ona cevabı vereyim isterseniz. Kazinolardaki 800 TL'nin ödenme konusu 5 kişilik komite yetkisine verilmiştir. Burada biraz daha önce de yani bu 800 liranın bir ödeme şeyi vardı, şartı vardı. Bildiğim kadarıyla o Kazinocular Birliği ile yerine getirilmediği için komite bu konuda şu anda duruyor. Yani herhangi bir ödeme şu anda yok.
Başka bir izleyicimiz emeklilerden de kesinti yapılacak mı diye soruyor.
Efendim?
Emeklilerden de kesinti olacak mı diye sormuş. Başka bir izleyicimiz,
Emekliler anlamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum.
Şu an duyuyor musunuz beni Sayın Bakan?
Yani anlaşılmıyor. Geliyor sesiniz ama anlaşılmıyor. Çınlama şeklinde geliyor. Bazı kelimeleri söküp cevap vermeye çalışıyorum.
Evet. Şu an daha net olması lazım sesimin.
Efendim?
Sayın Bakanım, duyabiliyor musunuz beni?
Yani gidip geliyor böyle çınlama şeklinde. Bir sorun anlaşılırsa cevabı vereyim.
Erhan Alar isimli izleyicimiz, iyi yayınlar dilerim. Sayın Bakanımızı çok sevdiğimi ve saydığımı belirtmek istiyorum. Gündem dışı bir sorum olacak ama anayasanın 47. maddesi ekonomik ve sosyal hayatın düzenine atıfta 47-2010 sayılı yasa ile işe girenleri kaybettiren özlük hakları ile ilgili neden hiçbir düzenleme yapılmama gereği duyulmuyor? Hiçbir hükümet bu yönde...
Duygu Hanım, hiçbir şey anlamıyorum. Çok üzgünüm.
Evet Sayın Bakan, dilerseniz, evet.
Anlaşılmıyor. Evet, anlaşılmıyor.
Evet Sayın Bakanım,
Evet.
dilerseniz pazartesi günü